Değerli öğrenciler, hoş geldiniz. Bu videomuzda üniversiteye doğru TYT-2 denemesi geometri çözümünü yapacağız. 31. soru. Bir ABC üçgeni sırasıyla renkler kırmızı, yeşil ve mavi olan yükseklik, açıortay ve kenarortay yardımcı elemanlar çiziliyor. Bu yardımcı elemanlar arasındaki açılan ölçüleri x ve y olarak, üçgenin iç açı ölçüleri ise ABC olarak gösterilmiştir. B artı C açısı 90 derece olduğuna göre x eksi y farkı kaç derecedir? B artı C 90 ise A açısı da 90 derecedir diyoruz. Şimdi kırmızı olan yükseklikti. Burası 90 derece. Yeşil olan da açıortaydı. Yani 92'ye bölünüyor. Dolayısıyla 45, burası da aynı şekilde 45 derece oluyor demektir. B 90'dan dolayı buradaki açımız 90 eksi B'dir diyoruz. 90 eksi B artı X dediğimiz ifade 45'e eşittir diyoruz. Buradan X'i çektiğimiz zaman X eşittir B eksi 45 olur diyoruz. X'i bulduk B eksi 45 diye. Şimdi mavi olan da arkadaşlar kenar ortaydı. Yani tabanı iki eşit parçaya bölüyor demektir. 90 derece var. Tabanda iki kenar eşit. Muhteşemden dolayı üçüncü kenarda eşittir. C'si buradaki açımızda C'dir diyoruz. Burada da Y artı C dediğimiz ifade de 45 derece oluyor. Buradan da Y'yi çektiğimiz zaman Y eşittir diyoruz. 45 eksi C olur diyoruz. Şimdi burasını eksiyle çarpıp taraf tarafa toplarsak x eksi y eşittir diyoruz. Eksiyle çarparsak eksi 45 eksi 45 eksi 90 olur. Eksiyle çarparsak artı c, B de buradan var artı B artı C oluyor. B ile C'nin toplamı da 90 derece vermişti. 90 eksi 90'dan 0'dır diyoruz. Cevabımız A şıkkıdır. 32. soru. Kenar uzunlukları x, 6 ve 4 birim olan bir üçgenin x kenarının kenarortay doğrusunun uzunluğu kaç birim olabilir diyor. Burada bir üçgen çizelim. Bu üçgenin kenar uzunlukları biri 4, diğeri 6, diğeri x vermiş. Soruda bize x kenarın kenarortay uzunluğunu diyor. Alabileceği değer kaç olabilir diyor. Şimdi bu değeri istiyor arkadaşlar. Buraya y diyelim. Burası da kenarortay, şöyle gösterelim. Şimdi arkadaşlar bu üçgende bir kenarın orta noktası alınmış. Diğer kenarın da orta noktasını biz alalım. Kenarın da orta noktasını birleştirirsek 6 2'ye bölelim 3'e 3 diye. Burada dikkat edersek bunlar eşit, bunlar da eşit. Dolayısıyla bu doğruyla bu doğru birbirine paraleldir diyoruz. 4 ise orta tabandan dolayı burası da 2'dir diyoruz. Şimdi buraya dikkat edersek buradaki üçgende arkadaşlar y kenarı diğer iki kenarın farkıyla toplamı arasında değer alacaktır. Farkı 3 eksi 2'den 1, toplamı 3 artı 2'den 5 arasında değer alır diyoruz. Bu da 1 ile 5 arasında alacağı değerler 2, 3 ve 4'tür. Burada şıklarda 3 var. Cevap B şıkkıdır diyoruz. 33. soru. Kırmızı ve mavi renkli iki dik üçgenden birinin dik köşesi diğerini hipotenüsün üzerindeki bir noktayla şekildeki gibi çakıştırıyor. Birinin dik köşesi diğerinin hipotenüsün üzerindeki bir noktayla çakıştırıyor. Yani burası 90 derece, diğeri de burası 90 derecedir diyoruz. Burada ikizkenar üçgen var. Harflendirmeyi yapalım. Alfa dersek buradaki açımız da alfa olur. Alfa 90, buradaki açıya da beta diyelim. Burada alfa artı beta toplamı 90 derecedir diyoruz. Dikkat edersek alfa var, 90 var. Dolayısıyla buradaki açı da beta'dır diyoruz. Burada bir ikizkenar üçgen oluştu. 6 ise bu uzunlukta 6'dır diyoruz. Burada arkadaşlar B ile D noktasını birleştirdiğimiz zaman dikkat edersek 6, 6, 6 muhteşem üçgen oluşuyor. Dolayısıyla burası diktir diyoruz. 90 derece diyoruz. Şimdi dikkat edelim. Dikten dikiymiş. Öklit bağıntısını yazabiliriz. Buradaki uzunluk 12'dir. 12'nin karesi eşittir diyoruz. X çarpı tamamı diyoruz. Yani x çarpı x artı 18 diyoruz. Burada arkadaşlar x eşittir 6 için denklemi sağlar diyoruz. X'e 6 yazarsak 6 çarpı buraya da 6 yazarsak 24 oluyor. 6 çarpı 24 144'ü veriyor. Dolayısıyla cevabımız B şıkkıdır diyoruz. 34. soru. Bir ikizkenar üçgenin tabanı ile bir eşkenar üçgenin bir kenar eşit ve çakışacak biçimde şekildeki gibi üst üste yapıştırılıyor. İkizkenar üçgen kırmızı olan ikizkenardır. Mavi olan da eşkenar üçgen vermiş ve burada eşkenar üçgenin çevresini 36 birim vermiş. Çevre 36 ise bir kenar uzunluğu 12. Burası da aynı şekilde 12 olur diyoruz. Burada dikkat edersek bu uzunluklar eşit. Aynı şekilde bu uzunluklar da eşit. Dolayısıyla bu doğruyu doğrusal olarak uzatırsak arkadaşlar burası ne olur? Dik olur diyoruz. İkizkenarda dikme tabanı iki eşit parçaya bölüyordu. 12 ise bu uzunluklar 6, 6 diye bölünür. 135 derece vermiş. Dolayısıyla buradaki açımız 45 derece olur diyoruz. 45 90'dan buradaki açı da aynı şekilde 45 derecedir. 6 ise bu uzunlukta 6'dır diyoruz. 6 6'dan dolayı buradaki uzunluk 6 kök 2 birimdir diyoruz. Soru bizden ikizkenar üçgenin eşit kenarlarından birinin uzunluğu kaç birimdir? Eşit kenarlarından birinin uzunluğu 6 kök 2 birimdir diyoruz. Cevap D şıkkıdır. 35. soru. KLMN dikdörtgeni biçimdeki bir tarlanın dışındaki C noktasında bulunan bir kuyudan tarlanın köşelerinden geçecek biçimde doğrusal borular döşenince ABC dik üçgeni elde ediliyor. Uzunluklar vermiş. Soru bizden ABC üçgenin çevresi kaç birimdir diyor. KLMN dikdörtgen verdiği için bu köşeler diktir 90 derece.
Bunlar da aynı şekilde 90 derecedir diyoruz. Burada harflendirme yaptığımız zaman buradaki açıya alfa diyelim. Alfa 90'dan dolayı buradaki açı beta. Aynı şekilde alfa var, 90 var. Burası da beta olur. Beta 90, yine buradaki açı da alfa olur diyoruz. Şimdi dikkat edersek buradaki üçgen ve buradaki üçgende eşit açılar var. Dolayısıyla bu iki üçgen benzerdir diyoruz. Benzerliği yazarsak öncelikle buradaki uzunluğa x dersek buradaki uzunluk da x'tir. Şimdi benzerliği yazalım. Küçükte alfayı gören uzunluk 9 bölü, büyükte alfayı gören uzunluk x diyoruz. Eşittir diyoruz. Yine küçükte betayı gören uzunluk x diyoruz. Bölü büyükte betayı gören uzunluk 16 diyoruz. İçler dışlar çarpımı yaptığım zaman x kare eşittir 9 çarpı 16 yani 144'tür. Buradan x eşittir 12'dir diyoruz. X'e biz 12 değerini yazalım. 12 16'dan buradaki uzunluk 20 olur. Burası da 20 olur. Burada x'e yine 12 değerini yazalım. 9 12'den bu uzunluk 15'tir. Şimdi dikkat edersek bunlar eşitse bunlar da eşittir. 15'e burası da 15'tir diyoruz. Buradaki uzunluk toplam 30 birim. Buradaki uzunluk da 40 birim. 30 40'tan dolayı buradaki uzunluk da 50 birim olur diyoruz. ABC üçgen çevresini istiyor. Üçgen çevresi 30 artı 40 artı 50'nin toplamıdır diyoruz. Cevap 120 birimdir diyoruz. Cevabımız D şıkkıdır. 36. soru. Çevreler farkı 7 birim ve birer açıları eşit olan renkleri mavi ve yeşil üçgenler şekildeki gibi birleştirince ABC üçgeni elde ediliyor. ABC üçgen çevresi kaç birim olabilir diyor. Öncelikle burada açıortay var. Açıortayda kol tabanla orantılıdır. Burada kolun tabanı oranı 8 bölü 6, 4 bölü 3'tür. Aynı şekilde burada da kolun tabanı oranı 4 bölü 3'tür. Yani 4x dersek burası 3x olur diyoruz. Şimdi dikkat edersek çevreler farkı 7 birim vermiş. Biz buradaki uzunluğa y dersek bu üçgen çevresini yazarsak bu üçgen çevresi 14 artı y'den oluşuyor. Peki bu üçgen çevresi de arkadaşlar 7x artı y'den oluşuyor. Şimdi bu iki üçgen çevreler farkını yazarsak yani 7x artı y diyoruz. Eksi bir de 14 artı y diyoruz. Bunların farkı soruda bize 7 vermiş. Burada dikkat edersek y'ler birbirini götürür. 7x eksi 14 dediğimiz ifade 7'ye eşittir. 7x eşittir 21 olur. 7'ye böldüğümüz zaman x eşittir 3'tür diyoruz. Şimdi x'e 3 değerini yazalım. 4x ne olur? 12 olur. Burada x'e 3 değerini yazarsa 3x 9 olur diyoruz. Şimdi dikkat edersek Bu uzunluk 8, bu uzunluk 12, bu uzunluk da 15. Bunların toplamını istiyor. 8 artı 12 artı 15'in toplamı 35 birim olabilir diyoruz. Cevabımız C şıkkıdır. 37. soru. Bir ABC üçgenin diklik merkezi olan D noktası ve ağırlık merkezi olan G noktası AE doğrusunun üzerindedir. DG 4 birim, DE uzunluğu 2 birim olduğuna göre BC kaç birimdir? Şimdi dikkat edelim ki ağırlık merkezimiz, ağırlık merkezine geçen doğru tabanı iki eşit parçaya böler diyoruz. Biz buradaki uzunluğa x dersek burası da x olur. Bir de ağırlık merkezinde 1'e 2 oranı vardı. Yani ağırlık merkezinin kenara olan uzaklığı 6 ise köşeye olan uzunluğu bu uzunluk 12 olur diyoruz. Şimdi D noktası da diklik merkezi vermiş. Diklik merkezi ne demektir? Yüksekliklerin kesiştiği nokta demektir. Burasını şöyle çizdiğimiz zaman burası nedir? Dik. Aynı şekilde A'dan çizilen de dik olur diyoruz. Burada harflendirme yaptığımız zaman buradaki açıya alfa diyelim. Alfa 90'dan buradaki açımız beta olur. Beta ise ters açıdan buradaki açı da beta'dır. Beta var 90 var alfa olur. Aynı şekilde alfa var 90 var beta olur diyoruz. Şimdi burada arkadaşlar hangi üçgenlerin benzerliğini yapacağız? Burada yeşille gösterdiğim bu üçgenle bir de yeşille gösterdiğim arkadaşlar buradaki büyük üçgenin benzerliğini yazabiliriz. Bu benzerliği yazarsak arkadaşlar burada küçükte alfayı gören uzunluk 2 bölü büyükte alfayı gören uzunluk x diyoruz. Eşittir. Küçükte beta'yı gören uzunluk x diyoruz. Bölü büyükte beta'yı gören bu uzunluğumuz 12 artı 6'dan 18'dir diyoruz. Buradan içler dışlar çarpımını yaptığımız zaman x kare eşittir. 2 çarpı 18 36'dır. X eşittir 6'dır diyoruz. X 6 değerini yazalım. Burası da 6. BC uzunluğu 12 birimdir. Cevap C şıkkıdır. 38. soru. Alanlara sırasıyla 4, 5 ve 6 sayılarıyla doğru orantılı olan sarı, mor ve yeşil renkli 3 üçgen şekildeki gibi birleştirerek büyük bir üçgen elde ediliyor. Yeşil ve mor dik üçgenlerin birer dik kenar uzunlukları şekilde gösterilmiştir. Yeşil ve mor dik üçgenler vermiş, bunlar diktir. Şimdi alanlar sırasıyla 4, 5 ve 6 ile orantılıymış. Sarının alanına biz 4A dersek, morun alanı 5A ve yeşilin alanı 6A diyoruz. Burada arkadaşlar alan tabanla orantılıdır diyoruz. Şimdi dikkat edersek 5A'ya ne gelmiş? 5 gelmiş. O zaman 4A'ya da arkadaşlar 4 gelir diyoruz. Şimdi burada arkadaşlar bu sefer buradan bakıyorum.
6A'ya 8 gelmiş. Burası nedir? 9A'dır. 4A ile 5A'nın toplamı. 9A'ya ne gelir diyoruz? X gelsin diyoruz. Yani 6'ya 8 gelirse 9'a ne gelir? X diyoruz. İçler dışlar çarpımı yaptığımız zaman buradan x eşittir 12'dir diyoruz. X'e 12 değerini yazalım. Şimdi burada arkadaşlar dikkat edelim. Bu uzunluk 5. Bu uzunluk bulduk 12. O zaman burası 13'tür. Büyük üçgene baktığımız zaman büyük üçgende de bu uzunluk 9. Burası 12. 9 12'den de burası 15'tir diyoruz. Sarı ve mor üçgenlerin en uzun kenar uzunluklarının toplamı kaçtır? Sarının en uzun kenarı 15'tir. Morun en uzun kenarı 13'tür. Bunların toplamını istiyor. 28 birimdir diyoruz. Cevap D şıkkıdır. 39. soru. En kenarlı bir düzgün çokgen bir iç açısının ölçüsü n-2 çarpı 180 bölü n olarak hesaplanır. Ahmet defterine kırmızı ve mavi renkli kalemleriyle merkezleri aynı olan şekildeki gibi 10 kenarlı iki düzgün çokgen çiziyor. Ardından bu iki çokgenin iki köşesini birleştirerek yeşil doğrular çiziyor. Yeşil doğruların uzunluğu kırmızı çokgenin kenar uzunluğuna eşit oluyor diyor. Yeşil doğruların uzunluğu kırmızının kenar uzunluğuna eşittir diyor. Dolayısıyla uzunlukları hepsi birbirine eşit olur diyoruz. Dikkat edersek burada bir eşkenar üçgen oluşuyor. Dolayısıyla buradaki açımız 60'ar derecedir diyoruz. Burası da aynı şekilde 60 derece. Burada da ikizkenar üçgenler var. Buradaki açıya alfa dersek ikizkenardan burası da alfa. Aynı şekilde burada da alfaya burası da alfa olur diyoruz. Bu iki üçgen dikkat edelim eş üçgenler oluşuyor. Peki düzgün ongen vermiş. Düzgün ongende arkadaşlar öncelikle dış açıyı bulalım. 360'ı 10'a böldüğümüz zaman arkadaşlar dış açı 36 derecedir. Dış açı 36 ise iç açı 144 derece olur. Dikkat eden buradaki düzgün ongenin iç açısı 144 derece olur diyoruz. Şimdi burada alfa, alfa 2 alfa artı 60'ın toplamı 144'e eşittir diyoruz. 60'ı diğer tarafa alalım. 2 alfa eşittir 84 derece olur. 2'ye böldüğümüz zaman alfa açısı 42 derecedir diyoruz. Şimdi burada da alfa açısına 42 yazalım. Yani alfa 42 artı x'in toplamı burada düzgün ongenden dolayı iç açı 144 derecedir diyoruz. 42'yi diğer tarafa aldığımız zaman x eşittir 102 derecedir diyoruz. Cevap C şıkkıdır. 40. soru. Bir ABCD konveks dörtgenin ABC açılarının iç açıları ölçüleri sırasıyla 80 ve 110 derecedir diyor. A'nın iç açısını 80 derece, C'nin iç açısını 110 derece vermiş. B köşesinin dörtgenin içinde kalan iç açısının açıortayı ile diyor. B'nin iç açıortayı ile diyor. Burası iç açıortayı verelim. D köşesinin dörtgenin dışında kalan dış açısının açıortayı. D'nin de dörtgenin dışında kalan dış açısının açıortayı.
Yani burası da açıortay olarak vermiş. Arasındaki açı burası x derecedir diyor. Buna göre x kaç derece olabilir diyor. Öncelikle arkadaşlar biz buradan da açıortay çizersek. Buradan bu şekilde açıortay çizelim. Burası açıortay. Harflendirme yaparsak A dersen burası da A'dır. B dersen burası da B'dir. Dikkat edersek 2A artı 2B dediğimiz ifade doğru açıdan 180 derecedir. 2'ye böldüğümüz zaman A artı B 90 derecedir diyoruz. Burası ne oldu? 90 derece oldu. Peki bir dörtgende karşılıklı köşelerden çizilen iki iç açıortay arasındaki dar açı, yani buradaki açımız neye eşittir? Diğer iki açının arkadaşlar farkının yarısına eşittir diyoruz. Biri 110, diğeri 80, farkının yarısıdır diyoruz. 110 eksi 80 30 bölü 2'den 15 derecedir diyoruz. 15 var, 90 var. Dolayısıyla buradaki x açısı 75 derecedir diyoruz. Cevap E şıkkıdır.